Herkese merhaba arkadaşlar. Zarifenin Mutfağı kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere az malzeme ile yapımı çok kolay ve pratik, aynı zamanda çok lezzetli bir tarif olan tavuk sote tarifi vereceğim. Şimdi dilerseniz bu lezzetli tarifin yapımına geçelim. Uygun bir tencereye beş yüz gram minik minik doğranmış tavuk göğüslerini ekleyelim. Tavuklarımızı bir miktar soteleyelim. Suyunu salmaya başladığında tenceremizin kapağını kapatıp suyunu çekinceye kadar pişirelim. Suyunu çeken tavukların üzerine bir adet yemeklik doğranmış kuru soğan ekleyelim. dört diş doğranmış sarımsak ekleyelim. iki yemek kaşığı zeytinyağı ekleyip soğan ve sarımsaklarımızı da iki dakika kadar kavuralım. iki adet doğranmış tatlı yeşil biber ekleyip biraz da biberleri kavuralım. Kabukları soyulmuş ve yemeklik olarak doğranmış bir adet domates ekleyelim. bir yemek kaşığı domates salçası ekleyelim. Tuz, kekik, zerdeçal, karabiber, tatlı kırmızı toz biber ve kimyon ekliyorum. Bu baharatları kendi damak zevkinize göre artırıp azaltıp ekleyip ya da çıkarabilirsiniz. bir buçuk su bardağı kadar kaynamış su ekleyip yemeğimiz suyunu çekene kadar pişmeye bırakalım.
Az malzeme ile yapabileceğiniz çok lezzetli bir yemek arkadaşlar. Sizlerin de mutlaka bu lezzeti yapıp tatmanızı isterim. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi benim yemeğim hazır. Sizlerin de bu yemeği yapmanızı mutlaka öneririm. Gerçekten çok pratik ve lezzetli bir yemek oluyor. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma destek olmak için kanalıma abone olup videomu beğenip altına da yorum yazarsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.